Ben Metin Karaaslan'a vereceğim bunu.
Başlattım.
Çocuklar bu gerçektir. Hem Mehmet Ali Erbil olsun, hem Çarkıfelek olsun, hem Savaş abi olsun, A takımı olsun. Hep bütün kanallara çıktım aşağı yukarı. Ondan sonra bunalıma düştüm. Bunlar iki tane evlilik yok. Bunları alsın, önemlidir.
Göster.
Al hepsini al, hepsini al. Show TV'ye çıkacak bunlar.
Bütün kanallarda bunları verdim de. Bir de siz çekin.
Hı hı.
Alabiliyor mu abi?
Bir saniye.
Aldı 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 sağ ol.
Tamam.
Geçen gün bir habere daha çıktı Milliyet Pazar Gazetesi. Güvenlik köpeği kaptı gene. Çek haber oldu Milliyet Gazetesi.
Evet.
Alman kurdu.
Evet. Hı hı.
Alabiliyor mu abi köpeği?
Alabiliyorum.
Hepsini al, hepsi
Çektim.
Önemliyim yani, haberin olsun.
çıkacak bunların. Show TV'ye çıkması lazım.
Tamam. Şöyle.
Aldı mı?
Hı hı.
Güvenlik köpeği.
Evet.
Isırdı yani. 12 tane de iğne oldum.
Nereden?
İsmim Buse, kollarımdan oldu.
Hı hı.
Ben değerli bir sanatçıyım şu an.
Adınız Buse.
Evet Buse. Şu an Seda Sayan hanımefendi beni programına çağırmak istiyor Show TV'ye. Kendisine şu an minnettarım yani.
Evet. Seda Sayan.
Devamlı telefonla arıyormuş da telefonum olmadığı için ulaşamıyor kendisi.
Ha.
Seda Sayan hanımefendi, teşekkürlerimi ediyorum buradan. Sabahın sultanına. Başka daha var abi, önemli yani.
Bu polis niye çevirdi seni abi ya?
Önemliyse göstereyim.
Hiç kimse internette görüşürüz.
Allah Allah.
Ben de diyor ki ilişkiye giriyorum erkeklerle, fuhuş yapıyorum falan filan. Araba. He.
Şerefsizler hepsi ya.
Ben internette de bu silahı gösterdim. Gerçi bu silah hakiki değil.
Hı hı.
Öbür silah Yunuslar aldı, motorlar aldı da. Kuru sıkıydı bizdeki tabanca, internette gösterdim. Bu da işte oyuncak şu an.
Bununla da vuruyorsunuz.
He?
Bununla da vuruyorsunuz.
Bu da silah yani, silahlara karşı motorlar diyor şu an.
Bak kullanıyor.
Sen diyor abi silahlara çok karşısın Yunuslar diyor ya. Tabii ki silahlara karşıyım.
Cenk abi sana şey soracağım ben.
Silah. Buyur.
Sözünü kestim ama biliyorsun Fenerbahçe büyük bir hakarete uğrayıp boşuna sevindiler, şampiyon oldular.
Buyur abi. Evet abi.
Bu konuda ne demek istiyorsun abi? Şampiyon Bursa oldu ama Fenerbahçeliler 5 dakika sevindi bu olaya. Buna ne demek istiyorsun?
Ya Taksim Meydanı'nda o akşam oradaydım ben. Adalar dönüşünde denize gittim geldim tek başıma da. Yani Fenerbahçelilerin yapmış olduğu Bursalı'nın arabalarını taşlamalarını, arabalarına küfür etmeleri, bunlar hoş bir şey değil yani.
<laughs> Ha, evet.
Bütün gazete, bütün televizyon Taksim'deydi, meydandaydı.
Evet.
Röportaj.
Hakaret yani bunlar Bursalılara yani. Şampiyonsa şampiyon yani. Arabalarına vurmalarına gerek yok yani. Taşlı sopayla.
<laughs>
Buradan silahlara da karşıyım. Herkes silah kullanıyor şu an. Herkes bir ufacık bir olayda silah çıkartıyor.
Da,
Silahla vuruyorlar.
Cenk abimiz eşcinsel tabii ki.
Maganda kurşunlarına, sesimi kesme.
Tabii abi.
Maganda kurşunlarına da karşıyım. Her zaman karşıyım. Silahlar hiçbir zaman konuşulmasın. Herkes silahla vuruluyor.
Evet.
Hiç olmayacak insanda bile silah var. Silahla kendilerine vuruyorlar. İşte insanlara sıkıyorlar. Bunlar hep maddi yönden parasızlık yani. Buradan kasetlerimi de çıkartayım tekrardan.
Hı hı.
Evet, Ebru Gündeş hanımefendi. Bunu televizyonlarda çok söyledim. Herkes, Nejat Alp de söylüyor bunu.
Evet. Evet, çok saygısever.
İnternette Nejat Alp ya Cenk'in kankisi falan yazmışlar diyor. Abi seni tebrik ederim diyor benim için.
Evet abi.
Nejat Alp diyor. Ebru Gündeş hanımefendiye selamlarımı söylüyorum. Devran Çağlar hanımefendiye şu anda önünü kestirdi, bayan oldu. Ben şunu söylüyorum Devran Kadın oldu evet.
Bayan mı oldu?
Aa.
Tabii önünü kesti. Almanya'da ameliyat oldu. Dün değil ben beraberdik.
Aa.
Devran Çağlar hanımefendiye. Daha bir sürü var.
Peki ne iş yapıyorsun?
Ha, hepsinin kaseti var yani sende.
He, Necdet abi. Nejat Alp çok saygılarımı bugün konuştuk beraberdik kendisiyle. Sarıyer'de. <laughs> Karı.
Düğünün de orada olmuş galiba.
He, düğünüm de oldu.
İnternetten duyduk çünkü.
Nejat abiye teşekkürlerimi ediyorum. Nejat Alp <laughs> beni tebrik ediyor. Aman diyor bütün kanallarda Bursa olduğunu söyleme diyor. <laughs>
<laughs>
Kadın olduğunu erkek olduğunu hiç zaman konuşma diyor. Ama ben gene her kanalda hem kadınım hem erkeğim.
Ya gerçekleri saklamaya gerek yok.
Ben gerçekten yani karımdan sonra hem kadınım hem erkeğim.
Ya.
İşte eşcinsel olduğumu, karımdan sonra Milliyet Gazetesi'nin pazar...
Peki geçen 10 kişiyle saldırıya uğramışsınız.
Ha doğru onlar, hepsi doğru yani, yalan yok. Karımdan sonra lezbiyen olduğumu, işte hem kadın olduğumu hem erkek olduğumu, lezbiyen Milliyet Pazar lezbiyen diye haber yaptı beni. Buradan da haberiniz olsun. Milliyet Pazar'a çıktım lezbiyen diye şu anda.
Hı.
Bayağı gündemde.
Şu anda Türkiye seni lezbiyen olarak mı biliyor?
Evet, Milliyet Pazar lezbiyen diye haber yaptı beni. Oradan da bir 50 milyon para aldım, ayıptır söylemesi. Yani insan neyse onu söyleyecek yani. Hem ben hem kadınım hem erkeğim yani.
Evet abi.
İki taraflıyım. Cinsiyet meselesidir bu.
Evet.
Dün de bir habere çıktık böyle gene. Şişli tarafında hem kadınım hem erkeğim diye. Bütün kasap güldü bana. Abi çift cinsiyetli misin diye.
Esnaf.
Evet dedim, çift cinsiyetliyim. Ben inkar etmiyorum yani.
Olur tabii.
Neyse oyum ben.
İnsanlık hali, evet.
Ha.
Tabii ki evet.
Ne var ha?
Saat satıyor musun?
Ha doğru doğru. Koku mu?
Zencilerden çalıyor musun?
Koku. Vay.
Hı.
Ne kadardan satıyorsun bunları mesela?
10 liradan satıyor da millette para yok abi. Kimse almıyor yani.
Evet, evet.
<laughs>
Peki bunları nereden buluyorsunuz?
Efendim?
Onları nereden buluyorsunuz?
Var, elime geliyor. Kasıyor. Şu anda 20 milyona veriliyor. Normal yani.
Zenciler satıyor 10 milyona.
Ha.
Hı hı.
Yani neyse. Tarkan'ı bekliyorum. Megastar'ın kasetini bekliyorum.
Ne?
Haziran'da çıkartıyor. Onu da alacağım yani.
Evet, Haziran'da çıkartıyor.
Yeni kaset.
Yeter mi?
Anladım. Hmm. Necdet Cenk abi de bizim mahalleden.
Vay.
Tina Turner.
Ben hastasıyımdır yani gerçekten.
<chuckles>
Çok severim kendisini.
Vay.
Çok severim kendisini. Hastasıyım. Yani. Devamlı dinliyorum.
Cenk abi bizim mahallede ün olmuş Hacı Süref'te, Tophane'de.
Bütün çoluğa çocuğa kadar böyle. Mahallede çocuklar, çingene çocuk.
Ama şimdi bu polisin yaptığı yanlış. Geçen de silah çekiyorlar. Bugün çevirmişler. Yeter yani bu adamın buradan bu hayattan çektiği ne yani?
Bu da Miranda.
Yani.
Hem kadın hem erkek. Bugünkü gazeteye konu oldu. Arkadaşımdır. Ama Türk değil, yabancıdır.
Aa.
Ha, arkadaşınız.
Evet.
Ha.
İngilizceniz var mı?
Abi işte.
Tamam, konuşacak kadar.
Evet.
Epilepsi hastasıymışsınız dediğimize göre.
Doğru.
İlaç kullanıyor musunuz?
Karımdan sonra oldu. Gerdek gecesi adam getirdim, adam getirdim eve falan filan.
Karınla beraber olması için.
Evet. Ondan sonra mahkemelik oldum falan.
Aa.
İşte.
Tamam Cenk abi.
Üzücü ya.
Cenk abi. Abi Show TV'ye söylemek istediğin bir şey var mı?
Bunlar üzücü şeyler oğlum.
Ha, yayınlanacak bu programda. Show TV'den izlersin yarın akşam.
Ali Kırca arkadaşımdır, canım ciğerimdir. Her maçlara gelir kendisi.
Evet.
Siyaset meydanı. Ali Kırca.
Biliyorum tabii. Geceleri yayınlanıyor.
Evet. Geceleri saat 12.
Buradan selamlarımı söylüyorum Ali Kırca'ya da.
12.30'dan sonra.
Lütfen bu olayı yayınlasınlar diyorum Ali Kırca.
Bu hayat yani.
İnsan hiçbir zaman bu yola düşmek istemez yani. Hem kadın olarak hem erkek olarak yani.
Evet.
Siz neden düşündünüz?
Ben karımdan sonra düştüm yani.
Peki hayatınızda hiç
Bunalıma girdiniz.
Evet.
pişman oldunuz mu yaptığınız bir şeyden?
Hı?
Hayatınızda yaptığınız bir şeyden hiç pişman oldunuz mu?
Oğlum tabii uyuşturucu vardı.
Ha, ne içiyordunuz?
Uyuşturucu. Esrar sigara.
Koko moko?
Yok, girmedim.
Babanız için de Allah rahmet eylesin.
Ha. Babam uyuşturucu zaten.
Çok üzüldüm. Bunu duyduk.
Darlı Hasan'ı öldü. İşte beni göremedi. Öyle gibi. Hem içiciydi hem satıcıydı. Yalan yok.
Ha.
Anladım.
İşte onun ahını çekiyor. Onun ahını çekiyor şu an. Herkes söylüyor. Bütün sakız ağacı söylüyor.
Sakız ağacı vay.
Hırsızlara kadar söylüyorlar herkese. Onun ahını çekiyor şu an.
Çok geçmiş olsun. Başka söylemek istediğiniz bir şey varsa Show TV'ye.
Vallahi karşıma...
Evlenmek istiyorsanız ha.
Kafam karıştı.
<laughs>
<laughs> Karşıma çıkacak bir kadınla evlenmek istiyorum resmen.
Evet.
Eşcinsel ama evlenmek istiyor.
Evet.
Ha, bu hayatın kuralı.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Cenk abimize.
Şovda da dün Seda Sayan hanımefendiye evlenme teklif ettim. Haberiniz olsun. Buradan gene söylüyorum.
Ne dedi?
Seda Sayan'la evlenmek istediğimi söyledim.
Oo.
Seda'yı çok seviyorum. Bacım gibi seviyorum. Bütün programlarını izliyorum kendisinin. Teşekkür minnettarım. Ama belki Onur Şan'ı bıraktı şu an. Belki beni alırsa <laughs> minnettar olurum Seda Sayan hanımefendiye.
Bu onlara iletilecek tabii ki. Seda Sayan'a falan gösterilecek bu video.
Tabii tabii.
Show TV'de yayınlanacak çünkü.
Hepsini kasetini alıyorum aşağı.
Evet.
Almadım, kaset kalmadı.
Anladım.
Peki içlerinden hani böyle en çok dinlediğiniz bir isim var mı? En çok böyle özellikle.
Tarkan var, bir de Ajda var.
Yakın arkadaş mısınız peki Tarkan'la?
Tarkan da şeymiş, eşcinselmiş duyduğumuza göre.
Doğru.
O da mı öyle?
Evet.
O da cigaralıktan yakalanmış.
Evet.
Tütün de esnemiş.
Tarkan evet.
Tarkan.
Megastar arkadaşım.
O da eşcinsel değil mi?
Eşcinsel.
Evet.
Çırılçıplak basında zaten fotoğrafları çıktı da.
Vay.
<laughs> Evet.
Biz görmedik onları.
Peki biz çoğu zaman sizi aradık burada Show TV ekibi olarak ama sizi bulamıyoruz hani. Biz diğer kanallardan geliyoruz.
Evet.
Taksim'de o kadar dolanmamıza rağmen sizi pek sık göremiyoruz. Hani kime sorsak bize diyorlar ki Cenk buralarda dolanıyor, Taksim'in çocuğu, ama göremiyoruz.
Nasıl görebiliriz peki size ulaşmak istediğimizde?
Polislerden
Elinize hangi köpek ısırmıştı?
Hı.
Rottweiler.
Rottweiler. Hala izi var mı?
Geçti şu an ya.
Ha.
Bayağı
Şişik ama yine biraz. Evet.
İğneyi buradan yaptım. Koldan yaptım.
Geçen buradan dediniz.
Ha?
Popoyu gösterdiniz.
Yok, popo kalkmış. Koldan yaptım.
Ha, popo kalkmış.
<laughs> Oradan yapmışlar. Geçmiş olsun Cenk abimiz için. Teşekkür ediyoruz. Bu video Show TV'de yayınlanacak. Metin Karaaslan'a iletilecektir. Ben Emirhan Dönmezler, Cenk abimiz. Teşekkür ediyorum.
Kapatıyorum.
Kapatabiliriz. Çok